Çekti duvar, duvarı anda olduğu gibi aldı bu taraf. Şimdi kes orayı, şimdi güzelce orayı.
Burayı dozer alıyor. Bak. Bak bir duvar. Bir duvar. Yolun bir tanesi burada. Ondan sonra dolgu yapıldı, önemli değil. İlerisi daha fazla yapıldı. Görüyor musunuz? Eski duvarı görüyor musun? Ee, yeni bir duvar yapılmaya başladı burada. Yeni duvarı tabii ki e, kısım kısım yaparak, alarak kısım kısım yaparken e, buranın e, aşağı e, duvarın altından duvarın altından akmalar olmaya başladı yavaş yavaş. Ve burası dolgusunu çok iyi bildiğim için, nasıl bir dolgu olduğunu çok iyi bildiğim için e, buranın çökeceğini anladım. Ve o esnada yukarıda duruyordum. Allah'tan dozerci arkadaş arka taraftan gidip arka taraftan gelmeye çalıştı. Arka taraftan yapayım, e, boza boza geleyim diye uğraşırken o esnada burası, arkadaşın geçtikten sonra o esnada burası olduğu gibi aşağıya geldi. Dozerci gitmişti Allah'tan, o öyle kurtardı. Yoksa dozer burada e, göçüğün altına kalırdı. Bu yol e, dört beş defa dolgu yiyerek, asfalt çekerek, dolgu yiyerek dört beş kat yukarı çıkmıştı. Bu yol böyle değildi. Bu çocukluktan beri buradan yukarı, şuradan benim evime inerdi bu yol. Bu yol yoktu. Şuradan benim evime inerdi sadece. Şurası o kadar yüksek değildi. Beş kat orayı doldurdular. Bunun sebebi bu dolgu. Başka bir şey değil. Yeni duvarı yaparken şimdi eski duvar çöktü. Ondan sonra olduğu gibi Allah'tan da beraber.
Olsun. Bilmiyorum ki.
Aşağıdan al buraya ama.
Yukarı çıkmıştı on dakika öncesi yok. Yoktu yani.
Adam duruyor Allah korusun parası ya.
Olur.
Ya, evet.